İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Burada karekökleri normal bir bölme işlemi gibi bölebiliriz. 288'i 12'ye bölersek eğer 24 olacaktır. Yani burası kök 24 bölü kök 1 şeklinde yazılabilir. Sanki sadeleştirme yapıyormuşuz gibi de düşünebilirsiniz. Burada ters çevir çarp mantığını hatırlayalım. Çünkü bunlar aslında kesir şeklinde yazılmışlar. Çarpı kök 15 bölü kök 45. Hemen düzenleyelim. Kök 24 bölü kök 1 kök 24 yapacaktır. Ve bu da ne olur? Kök 24 dediğimiz şey 4 çarpı 6'dan 2 kök 6 olacaktır. Çarpı. Burada ise hemen şuna dikkat edelim. Kök 15 kök 45 ile bölünürse eğer burada 1 olacaktır. Burada ise kök 3 kalacaktır. Bu durumda buraya 1 bölü kök 3 yazabiliriz. Yine sadeleştirmemizi yapalım. Burada kök 3 ile kök 3 sadeleştirirsek burada kök 2 kalır. Burada ise 1 kalır. Ve ne yaparız? 2 kök 2'yi 1 ile çarparız. Cevabımız 2 kök 2 olur. Cevabımız C şıkkı. Yukarıdaki eşitliklerden hangileri doğrudur? Gelin teker teker karşılaştıralım. Birinci maddemiz için burada bir işlem yapabiliriz. 5 kök 24'ü 10 kök 6'ya bölmemiz istenmiş. O zaman burada bölme işlemimizi yaparsak eğer kök 6'ya böldük 1, kök 24'ü kök 6'ya böldük kök 4. 5'i 5'e böldük 1, 10'u 5'e böldük 2. Burada kök 4 bölü 2'den kök 4 dışarıya 2 çıkacağı için 2 bölü 2 olur ve bir sonucuna ulaşırız. Yani birinci maddemiz doğru. Gelelim ikinci maddeye. İkinci madde kök 30 bölü kök 3 çarpı kök 5'ten bahseder. Burada sadeleştirmelerimizi yapacak olursak kök 30'u kök 3'e böldüğümüzde kök 10 olur. Kök 3'ü kök 3'e bölersek kök 1 yani 1 olur. Bu durumda kök 10 ile kök 5'i de çarparsak kök 50 yapar. Yani burada 2 kök 2 demiştir. Bu durumda bu sonuca ulaşamadığımız için ikinci maddemiz yanlıştır diyebiliriz.
Üçüncü maddemizi inceleyelim. Üçüncü maddemizde 6 kök 6 çarpı 2 kök 2 bölü 4 kök 3 verilmiştir. Gelin işlemi birlikte yapalım. Burada kök 3 kök 6 ile sadeleşir. Kök 6 kök 3'e bölündüğü zaman kök 2, kök 3'ü kök 3'e böldük 1. Burada bakın şu kök 2 ile buradaki kök 2 2 olacaktır. Ve buradaki 2 ile birlikte 2 kere 2 4. Paydada bulunan 4 ile sadeleşir. Peki son durumda elimizde ne kaldı? Sadece 6. Peki bize verilen yanıt neydi? Kök 12. Bu durumda cevabımız yanlış oldu. Yani 3. maddemizde doğru değildir. Gelelim 4. maddeye. 4. maddemizde 2 kök 32 bölü kök 8 çarpı kök 3 verilmiştir. Gelin işlemimizi yapalım hemen. Burada kök 8 ve kök 32 sadeleştiği zaman kök 32'yi kök 8'e böldüğümüzde ne elde ederiz? Kök 4. Paydamız da 1 oldu. Ve artık çarpma işlemimizi yaparsak 2 kök 12 düzenlersek de kökü 12'nin içerisinde bir ne vardır? 4 çarpı 3, hatta şurada da çıkarabilirdik. Dışarıya 2 çıkacaktır ve 4 kök 3 olarak düzenlenecektir. Yani dördüncü maddemiz bu durumda doğru olmuştur. Cevabımız 1 ve 4 doğru olduğu için B şıkkıdır. Olduğuna göre C çarpı B bölü A işleminin sonucu kaçtır diye söylenmiş. O zaman hemen ifadeleri yerine koyalım. C'miz eksi 1 bölü kök 3'tü. Çarpı B'miz 1 bölü kök 2 idi. Bölü A'mız da 2 bölü kök 6 idi. O zaman burası 1 bölü kök 3 ile kök 2'yi çarparsak kök 6. Yani eksi 1 bölü kök 6 oldu. Ve paydada da 2 bölü kök 6'mız vardı. O zaman bunları gelin çarpma şeklinde yazalım. Eksi 1 bölü kök 6 çarpı ikincisini ne yapardık? Ters çevirir çarpardık. Bu durumda kök 6 bölü 2. Burada sadeleştirmemizi yapalım. Çapraz sadeleştirmelerle kök 6'lar gitti. Ve sonucumuz eksi 1 bölü 2 olarak elde edildi. Peki eksi 1 bölü 2 hangi şıkta verilmiştir? B şıkkında. Bu yüzden cevabımız B olmalıdır.
Alanı kök 756 cm kare olan bir dikdörtgenin kısa kenarın uzunluğu 2 kök 3 santimdir. Buna göre bu dikdörtgenin uzun kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Burada hatırlamamız gereken en önemli özellik dikdörtgenin alanını kısa kenar çarpı uzun kenar yaparak bulacağımızdır. O zaman burada ne yapmalıyız? Alanımız kök 756 olduğuna göre ve kısa kenar uzunluğumuz da 2 kök 3 olduğuna göre uzun kenar uzunluğumuzu bu eşitlikten faydalanarak bulabiliriz. Bu eşitlikten faydalanarak peki nasıl bulmalıyız? Hangi kenar uzunluğunu 2 kök 3 ile çarparsak kök 756 olur cevabına ulaşabilmek için kök 756'yı 2 kök 3'e bölmeliyiz. Buradan devam edersek gelin öncelikle paydamızdaki 2 kök 3'ü düzenleyelim. 2 kök 3 kök 12 olur. Bu durumda 756'yı 12'ye bölersek buranın cevabı kök 63 olacaktır. Peki kök 63 neye eşittir? Şıklarımızda var mı? Hemen bakalım. Kök 63 kök içerisinde 9 ve 7'nin çarpımıdır. Ve 9 dışarıya 3 olarak çıkacağı için 3 kök 7'dir. Cevaplarımız da A şıkkında bulunduğu için uzun kenar uzunluğumuz 3 kök 7 santimdir diyebiliriz. A şıkkı. Verilen eşitliğe göre A doğal sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Buradan öncelikle yapmamız gereken şey nedir? A kök 3'ü öncelikle 4 kök 2 ile çarpalım. O zaman ne olur? A çarpı aslında 4 kök 6 eşittir 28 kök 24'tür diyebiliriz. Burada A'yı yalnız bırakırsak eğer ne olduğunu bulabiliriz. Bu durumda A'nın değerini bulabilmek için 28 kök 24'ü 4 kök 6'ya bölmemiz yeterli olacaktır. Burada kök 24'ü kök 6'ya bölersek eğer kök 4 kalır. Burada da kök 1 yani 1 kalacaktır. 28'i de 4'e bölersek eğer 7, 4'ü de 4'e bölersek 1 kalacaktır. Buradan işlemimizi düzenleyecek olursak pay kısmımızda 7 kök 4. Tabi bunu da şunu da hatırlatalım. Kök 4 dışarıya 2 olarak çıkacaktır. Yani 7 çarpı 2 olacaktır burada. Payda da ise herhangi bir değer yani 1 dışında bir değer kalmamıştır. O yüzden 1 yazabiliriz. 7 çarpı 2'den sonucumuz 14 olacaktır. Cevabımız B şıkkındadır.
Kök 7 bölü kök 3 sayısı kök 3 bölü kök 7 sayısının kaç katıdır? Gelin öncelikle şöyle ifade edelim. Burada demek ki kök 3 bölü kök 7'nin belli miktar katı k katı diyelim. Kök 7 bölü kök 3'e eşit olmalıymış. Burada öncelikle şunu düşünmelisiniz. Kaç katı olduğunu nasıl bulabilirim? Ters işlem yaparak bulabilirim. O zaman gelin burada kök 7 bölü kök 3'ü kök 3 bölü kök 7'ye bölelim. Bölme işlemimizi nasıl yapardık? Birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpabilirdik. Buradan da pay kısmımız kök 7 çarpı kök 7'den 7. Payda kısmımız kök 3 çarpı kök 3'ten 3 olacaktır. Peki hangi şıkta cevabımız vardır? A şıkkında. Cevap A şıkkı. Bir kaplumbağa kök 512 metrelik bir yolun yarısını dakikada kök 32 metre hızla, diğer yarısını dakikada kök 8 metre hızla gitmektedir. Buna göre kaplumbağa yolun tamamını kaç dakikada alır? Öncelikle kök 512'nin yarısını bulmak demek aslında burada nedir? Kökü biz kök ile bölebileceğimiz için 2'yi kök 4 olarak ifade etmeliyiz. Çünkü kök 4 dışarıya 2 olarak çıkar. O zaman kök 512'yi kök 4'e böldüğümüz zaman kök 128 buluruz. Yani bu yolun yarısı kök 128 ile ifade ediliyormuş. Diğer yarısı kök 128 ile. Şimdi yolun yarısını kök 32 metre hızla gittiğine göre her dakika kök 32 metre yol alacaktır. O zaman toplam bu yolu kaç dakikada aldığını bulabilmek için kök 128'i kök 32'ye bölmeliyiz. Ve kök 4 elde ederiz. Kök 4 de dışarıya 2 olarak çıkacağı için demek ki 2 dakikada yolun yarısı tamamlanır. Diğer yarısında ise yani kök 128'i kök 8'e bölerek, çünkü neden? Her dakika kök 8 metre kadar ilerleyecek. Bu durumda toplam yolu kaç dakikada ilerleyeceğini bulmak için kök 128'i kök 8'e bölmeliyiz. Böldüğümüzde ise kök 16, yani kök 16'da da kök dışına çıktığında 4 olarak çıkacağına göre 4 dakikada yol alır. Yolun yarısını 2 dakikada, diğer yarısını 4 dakikada aldığına göre toplam 6 dakikada yolun tamamı gidilmiş olur. Buna göre cevabımız D şıkkıdır.
Yukarıdaki dairesel ve karesel bölgelerin alanları eşittir. Dairesel bölgenin yarıçap uzunluğu 10 kök 2 santim olduğuna göre karesel bölgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Pi yerine 3 alınız diye bir bilgi verilmiştir. Öncelikle burada verilen dairesel bölgenin alanını nasıl hesaplayacağımızı hatırlamamız gerekir. Pi r kare. Burada bize pi yerine 3 almamız istenmiş. R 10 kök 2 olarak verildiğine göre 10 kök 2'nin karesini almalıyız. Bu durumda 3 çarpı 10 kök 2'nin karesi nedir? 10 ile 10'u çarparsak 100, kök 2 ile kök 2'yi çarparsak, çünkü aynı ifadeyi bir daha kendisiyle çarpmalıyız, 2 olur. Yani bu değer kaç olacaktır? 3 çarpı 100 çarpı 2'den 3 çarpı 200'den 600 olacaktır. 600 santimetre kare. Aynı alana sahip olan bir karesel bölge olduğuna göre karenin bir kenar uzunluğunu nasıl buluruz? Öncelikle bir kenar uzunluğu eğer A uzunluğunda olsaydı A kare bize karenin alanını verecekti. O zaman A kare 600 santimetre kare olduğuna göre bir kenar uzunluğunu bulabilmek için karekökünü almalıyız. Burada karekök alınırken A'nın karesi ve karekök dışarısına A diye çıkar. 600'de karekök dışarısına 10 kök 6 diye çıkacaktır. Çünkü 6 çarpı 100 600 yapar. 100 kök dışarısına 10 diye çıkar. 6 ise kök içinde kalır. Santimetre kare ise buradaki kare kök ile gidecektir ve kök dışarısına santim diye çıkacaktır. O zaman bizim karemizin bir kenar uzunluğu 10 kök 6 olmuştur. Bize ise çevre uzunluğu soruluyor. Çevremiz 4 kenardan oluşuyor. Her kenarda birbirlerine eşit uzunluktaydı. O zaman 4 çarpı 10 kök 6 dersek eğer 40 kök 6 santim bizim karemizin çevre uzunluğu olacaktır. Cevabımız hangi şıkta yer alır? C şıkkında. Cevap C. Kök 32 sayısı aşağıdaki sayılardan hangisine bölünürse sonuç bir tam sayı olur. Gelin her bir şıkkı teker teker deneyelim.
Kök 32 bölü 2 kök 2. Burada 2 kök 2'yi kök içerisine alırsak eğer 2 kök içerisine 4 diye girecektir ve kök içerisine zaten 2 bulunduğu için kök 8 olacaktır. Kök 32'yi kök 8 ile bölersek eğer sonucumuz kök 4 olur ve bu da 2'ye eşit olur. Bize soruda sonuç bir tam sayı olur diye soruluyor. Aslında A şıkkında cevabımızı bulduk ama yine de diğer şıklara da bir göz atalım. 4'e bölersek diyor. Kök 32'yi 4'e bölmek demek. 4'ü köklü bir ifade olarak değerlendirdiğimizde kök 16'ya bölmek demektir. Bu da kök 2'ye eşit olacağı için bir tam sayı değildir. Gelin C şıkkını inceleyelim. Kök 32'yi 3 kök 2'ye bölersek eğer buradan öncelikle paydamızda bulunan 3 kök 2'yi bir kök içerisine alalım. 3 kök içerisine girdiğinde 9 olur ve 9 ile 2'yi çarparsak da 18 olacağından dolayı burası kök 18 olacaktır. 32'yi 18'e tam bir şekilde bölemeyiz. Dolayısıyla bir tam sayı elde edemeyiz. C şıkkımızda doğru yanıt olmadı. D şıkkında ise kök 32'yi eksi 8'e bölmemiz istenmiş. Yani kök 32'yi bu durumda eksi kök 64'e bölmemiz isteniliyor. Kök 32'yi kök 64'e bir doğal sayı çıkacak şekilde, bir tam sayı çıkacak şekilde bölemeyiz. Dolayısıyla D şıkkımızda doğru yanıt değildir. Bu durumda A şıkkında bulduğumuz üzere tam sayıyı elde edebiliyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi kök 3'e bölünürse 3 kök 3 elde edilir? Bu soruyu şöyle düşünelim. Tabii ki teker teker deneyebilirsiniz ama şöyle de yorumlayabiliriz. Bir sayı kök 3'e bölünürse cevap 3 kök 3 olması isteniliyormuş. O zaman bu soruyu da cevaba ulaşabilmek için ters işlem yapabiliriz. Yani x değerini 3 kök 3 ile 3 kök 3'ü çarparak ulaşabiliriz. Bu da 3 çarpı kök 3 ile kök 3'ü çarparsak da 3 olacağından dolayı 3 kere 3 9 olur. Yani cevabımız C şıkkı 9 olmalıdır.
Kök 750 sayısı aşağıdaki sayılardan hangisiyle bölünürse sonuç 15 ile 16 arasında olur. Öncelikle 15 ve 16 eğer köklü olarak ifade edilseydi kaç olurdu ona bakalım. Bu durumda eğer 15 ile 16 arasında olması isteniliyorsa köklü değerinin de kök 225 ile kök 256 arasında olması isteniyor demektir. Gelin teker teker bölelim. Kök 750'yi eğer kök 2'ye bölersek bizim sonucumuz, cevabımız kök içerisinde 375 olacaktır. Ve biraz önce ne demiştik? 15 ile 16 arasında olmasını istiyorsak kök 225 ile kök 256 arasında olmalıydı. Bu aralıkta olmadığı için A şıkkımız yanlış bir değere sahiptir. Gelelim B şıkkına. Kök 750'yi kök 3'e bölelim. Kök 250. Kök 250, kök 225 ile kök 256 arasında olduğu için 15 ile 16 arasında olur diyebiliriz. Yani B şıkkı olumlu gözüküyor ama yine de biz diğer şıklarımıza da göz atalım. C şıkkında kök 5 verilmiş. Kök 750'yi eğer kök 5'e bölersek sonucumuz kök 150 olacaktır. Kök 150 de yine bu aralıkta olmadığı için C şıkkını da elemiş olduk. D şıkkında kök 750'yi kök 9'a bölelim. Burada rahat bir şekilde bölme işlemi yaparsak eğer kalanı çıkıyor. O yüzden ne yapalım? Kök 750'yi düzenleyelim. 5 kök 30 olarak yazabiliriz. Kök 9 ise dışarıya 3 olarak çıkacaktır. Baktığımızda ise 5 kök 30 bölü 3 aslında 15 ile 16 arasında olmadığı rahatlıkla görülebiliyor. Bu yüzden bizim bulduğumuz cevap hangi şıktaydı? B şıkkındaydı. Cevap B. Kök 135 kilogram pirinç kök 15 kilogramlık çuvallara doldurulacaktır. Çuvallar tamamen doldurulacağına göre kaç çuval pirinç elde edilir? Burada ne yapacağız? Elimizdeki toplam pirinci, yani kök 135'i kök 15 kilogramlık çuvallara paylaştıracağız. Bu yüzden kök 135'i kök 15'e bölmemiz gerekir. 135'i 15'e böldüğümüzde 9 elde edeceğimizden dolayı buranın cevabı kök 9 olur. Kök 9 da dışarıya 3 olarak çıkacaktır. Yani cevabımız 3 olmalıdır. 3 çuval pirinç elde edilir. Cevap A şıkkı.